Sayın Bakanım, Sayın AK Parti İl Başkanım, Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Gençlik Spor İl Müdürüm, Sayın Yeşilay Şube Müdürüm, Sağlığın keyfini birlikte sürelim mottosuyla düzenlenen 11. Yeşilay Bisiklet Turu organizasyonuna hoş geldiniz. 5, 4, 3, 2, 1 ve start! Evet, 81 ilde eş zamanlı olarak sağlığın keyfini birlikte sürelim sloganıyla turumuz başladı.
Durağı bulduk.
Zaman geçti ya.
Birazcık mola var abi.
Evet. Uzun zamandır bu kadar bisiklet sürmemiştim. Gerçekten hani Yeşilay'ımıza ben teşekkür ediyorum. Bütün Türkiye genelinde düzenlemişler. Bu etkinlikleri hani artırmamız lazım. Gelirken Ahmet Metin Genç Başkanımızla ya demek ki o bisiklet işine hep beraber daha önem vermemiz gerekir. Altyapı anlamında vesaire. Onu da deneyimledik beraber. Bence güzel bir etkinlik oldu. Güzel klasik Trabzon havasında yağmuruyla beraber emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Yeşilay'ımızın öncülüğünde biz Büyükşehir Belediyemiz, Spor Müdürlüğümüz hep beraber ama Sayın Bakanımızın katılımıyla beraber bu sporu şehrimizde de birazcık daha farkındalık uyandırmak, bu sporu yapan gençlerimize, büyüklerimize, herkese destek olmak adına da çok güzel bir etkinlik ve örneklik oldu.
İddia büyük. Yani fena fikir değil.
Ben Yeşilay'ımıza bu farkındalığı bize yaşattıkları için çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımıza ve kıymetli katılımcılara teşrif ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Artık bu işi şehrimizde topografyamız el verdiği ölçüde yapalım, yaygınlaştıralım ve bütün hemşehrilerimize hem hizmet edelim hem de sağlıklı yaşama katkı sağlayalım. Hepimizin ortak amacı bu. İlginize teşekkür ediyorum.